Ölçüsü lazım. Çünkü bluzlarda bizim için yüz iki. Oh be, benden kalçası büyük kalıplar ve hanımlar da var. Şükürler olsun. Kompleksimi görüyorsunuz değil mi? yüz ikiyi unutmuyoruz hanımlar. Sonra şu yaka oyuğu için tam arka orta ile omuz başının ölçüsünü alıyorum. on santim. Bu zaten genellikle değişmez. Çok böyle on iki, dokuz o arada oynar. on santim. Bir de ne istiyorum bu e, bluz için? Boy ölçüsü istiyorum. Bu tabii tamamıyla kişinin isteğine kalmış. Boyunun uzunluğuna kalmış. O da yetmiş. Benim aldığım ölçü bu kadar. Şimdi aa, mezur bana lazım. Hiç bırakamam vallahi. Geçiyorum yerime. E, kalemimi de elime alıyorum. Burada yapacağım en önemli konu malzemelerimin tam olması. İşte mezurum, cetvelim. Neydi e, kalçamızın ölçüsü? yüz iki. Ne yapıyoruz? Geçen etekten öğrendik. yüz ikiyi dörde bölüyoruz. Nasıl bölüyoruz? Katlayarak. Bu bende öyle bir alışkanlık ki. Bakın yüz ikinin yarısının elli altı olduğunu biliyorum ama olsun, yine de katlıyorum. Evet. yüz ikinin elli altı mı? Tabii ki elli iki. Hı hı. Onu da katlıyoruz. Ve sonuçta yirmi beş santim çıkıyor. Çok güzel. En dipten, kağıdımın en dibinden şöyle yirmi beş santimi işaretliyorum. İşaretimi koydum. Sonra yakam kaç santimdi? dokuz santim ya da on santim. Hemen on santim ölçüyü de yakadan alıyorum. Bakın bir tane buraya işaret koydum. Bir tane oraya koydum. Şunları şöyle yapayım daha düzgün görünsün. Şimdi her zaman ama her zaman şu e, köşenin, şu köşenin şöyle tutayım. Bu da kuraldır. En az on santim aşağı iner. Ön için, ön kalıp için yaka oyuğu. Şimdi bunu çizerken rigayla da çizebiliriz ama şöyle elle nokta nokta yaparak da çizebiliriz. Bakın. Sonra da ne yaparız? Bunu şöyle birleştiririz. Bu ön yaka oldu. Bu ön yaka oldu. Şimdi arka yaka için daha yukarıdan çizeceğim. Ne kadar yukarıdan çizeceğim? O da dört santim olur. Hemen dört santimden işaretimi koydum. Bakın şöyle onu da aynı yerde birleştiriyorum.
Evet, bu da arka yakam oldu. Hiç unutmayalım bu ölçüleri. Ben şuraya on santim yazıyorum. Şuraya da dört santim yazıyorum. Nereden? Şu uçtan buraya kadar. Bu uçtan buraya kadar. Evet, şimdi, şimdi en önemli bölüme geliyoruz. Kolu nasıl yapacağız, değil mi? Hemen biz kol ölçüsü yapmadık ama ortalama, onu hep böyle yapıyorum. Geçen de böyle yapmıştım. Şu şekilde ölçüyoruz. Kol boyunu nerede istersek. Bir baktım, ben ama böyle kol seviyorum biliyorsunuz. altmış santim çok uygundur. Hemen omuz başından bu tarafa doğru, e, ama burada benim e, kağıdım çok fazla değil, kırk santim çıktı. Siz altmış santiminizi eğer varsa kağıdınız ölçün, hiç önemli değil. Bu ölçüyü aldıktan sonra hemen şuradan yirmi beş santimlik kalçamız, kalça yirmi beş santimdi. Onu da şuraya yazalım. YouTube'dan seyredersiniz, yirmi beş santim bir bölü dört. Neyin? Kalçanın. Kalça eşittir bir bölü dört, yirmi beş santim. Yani sizin de e, ölçüleriniz böyle olacak. Bunlar herkeste aynı. Çok çok ne değişiyordu? Şuradaki on santim değişebiliyordu. Bu on santim de sekiz, dokuz, on bir, bilemediniz on iki olur. Boyun kalınlığına göre arkadaşlar. Ondan daha kalını olmaz. Onu da bilelim. Hemen buradan şu baştan, şu baştan buraya kadar bir ölçümüz daha var. Onu da cetvelle alalım. Bu da hiç değişmez. Herkes için aynıdır. En baştan bu tarafa doğru da kırk santimlik bir ölçü. Aşağıya doğru cetvelinizi şöyle koyduğunuzda yedi santim, beş ile yedi santim arası aşağıya doğru işaret yapabilirsiniz. Ben beşi tercih ederim her zaman. beş santim. Şöyle daha güzel yazalım. Sonra şu rigayla omuz başından indiğimiz şu beş santimi boydan boya çizeriz. Dümdüz. Bakın ne oldu? Şöyle tekrar bir bakmak gerekirse kol aşağıya doğru gitti. Peki şuradaki kırk santimden aşağıya doğru yine Şöyle dikkatli bir şekilde, bu da kuraldır. yirmi beş santim iniyoruz ve bir işaret alıyoruz. Bu işareti aldıktan sonra hemen şuradan da şu, şu arayı ölçelim. Şu arayı ölçelim. Bu yirmi beş santimi aldık, on dokuz santim. Şuradan da on dokuz santimi buluyoruz ve şöyle bir çizgi çekiyoruz. Buradaki yirmi beş santimle şuradaki yirmi beş santimi de biraz daha yukarıda bir yirmi beş santim daha buluyoruz. Bunun da en az otuz santim aralığında olması gerekiyor. Evet, hemen hemen aynı. Yukarıdan aşağı otuz santimden ölçtüğünüzde e, yirmi beş santimlik bölümü bulabiliyorsunuz. Şu ikisini önce düz birleştiriyorsunuz. Şöyle birleştiriyorsunuz. Bu arayı da, bu arayı da şu şekilde yuvarlıyorsunuz. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi şöyle biraz kaldırırsam reglan kol ölçüye göre kalıp. Nasıl? Şu arka yaka, bu ön yaka, burası ön ortası ve arka ortası tek kalıp, tek kalıp hem arka hem ön. O zaman buraya ne yazabiliriz? Arka ve ön yazabiliriz. Buyurun efendim kalıbımız. Biliyorsunuz bunlar için hazırlığımızı yapıyoruz, kesiyoruz. Sonra böyle kalıp kağıdıyla alıyorum bir tanesini. Üstüne koyuyoruz ve bakın altta kalın kalemle çizdiğim için görünüyor. Bunun üzerinden kalıbımızı çıkarıyoruz. Çünkü kartonla biçki yapmak zaten mümkün değil. İcabında model uygulayacağız. İcabında önde pile yapacağız. O zaman bunun üzerine çıkarıyoruz. O pileleri daha sonra kumaşımıza tatbik ediyoruz.